Merhaba. Kısa tutmak için biraz okuyacağım. Çünkü okumadığım vakit konuşunca çok uzatıyorum maalesef. Dün Google'da Türkiye'den sorulan bazı soruları merak ettim. Mesela Kur'an hakkında ne gibi sorular, en çok sorulan sorular nedir diye. Veyahut da Kürt konusu, Türk konusunda çeşitli böyle tartışmalı konularda. Bunlardan birisi de Fethullah'tı, Türkiye'de etkin bir güç. Bunu paylaştım. Ve şöyle bir yorum düştüm. En çok sorulan, tabii ki yani zamanla değişebiliyor bu soruların sırası, bazen gündem değişebiliyor. Yani şu aylarda bazı sorular pek değişmiyor. Yani sırası değişebiliyor ilk ondaki ama genellikle sürekli sorulan sorular oluyor. Bazen de çok böyle yanlış sorular da olabiliyor. Yani sorunun amacı aslında bir propaganda olabiliyor. Diyorum ki bu 10 sorudan 3 tanesi niye hacca gitmemesiyle alakalı. Aslında hacca gitmiş, onunla ilgili iddialara cevap vermiş. Bu demek ki <clears throat> hakkında uydurulan bir yalan. Ama bir yalan at <laughs> maalesef döner dolaşır, yeni işitenler olur. O yeni işitenler tekrar o yalanı yazarlar. Yeni işitenler, eski işitenlerden sağır olanlar olur. Veyahut da kabul etmeyenler olur. Böylece maalesef yalanın ömrü artık internet zamanında din gününe kadar, <laughs> nedir, saate kadar, o ana kadar devam edebiliyor. 3 tanesi hac konusunda. Niye hacca gitmedi? Sanki bu adamın işlediği en büyük günah oymuş gibi. İki soruda, en 10 popüler sorudan iki tanesi de neden ağlıyor diye soruyorlar, merak ediyorlar. Belki de bunlar çocuklardır, gençlerdir, merak ediyorlar. Halbuki normal olarak anlarsın bu adam niye ağlayabilir? Bir, davasına olan bir inancı vardır. Veyahut da o anlattığı hikayelere, uydurmalara, menkıbelere, rüyalara falan filan çok inanıyordur. Böyle inan bir sürü Hristiyan görürsün. Anlatır en saçma sapan şeyi, ağlar. Yani Amerika'da özellikle televizyonlarda Fethullah çıkmadan önce de alabildiğine ağlayan, ondan sonra milleti ağlatıp milletten para toplayan evangelistler vardı.
Ama samimi de ağlayabilir. Saint Paul da ağlıyordu. Yani insanları etkileme gücü var. Bazı insanlar samimice ağlar ama en saçma sapan şeye ağlayabilir. O ağlayan Budist de olabilir, Hristiyan da olabilir. Hiç sizin işitmediğiniz bir tarikatın üyesi de olabilir. Yani bir insanın ağlaması o insanın anlattıklarının doğru olduğuna dair delil değil ama insanların çoğu maalesef kritik düşünmediği için hemen kapılabiliyorlar. Duygunun gıdıklanması olayı. Bir de bir soru da evliliğiyle ilgiliydi. Niye evlenmedi, hiç evlenmedi? Bunun kişisel kararı niye evlenmediğini beni enteres etmiyor ben. Ama eğer ruhbanlıksa ki nurcuların çoğu ileri gidenleri evlenmedi. Bir tane bildiğim nurcunun hani havari çevresi vardı. Şakirtler diyorlardı, son şahitler diye hatta Said Nursi'nin ile görüşmüş olanlar bir çeşit sahabe şeyiyle bakıyorlardı. Diğer nurcular onlara gözüyle bakıyorlardı. <clears throat> Adam fırıncıdır, kırkıncıdır, demircidir. Çok iyi insanlar, kesinlikle yani samimi insanlardı. Bunların çoğuyla şahsen tanışırdık ailece. Samimi insanlar, vakfetmiş insanlar. Ama bu tür keşişler, ruhbanlar da var. Yani maalesef Kur'an bunu eleştiriyor, bunu bid'at olarak eleştiriyor. Bid'at ama bid'ata da riayet etmediler diye eleştiriyor. Allah elçileri evlenen ve evlenmiş insanlardı. Allah bizi erkek ve dişi olarak yarattı. Said Nursi belki imkanları el vermedi, bunu şey etti, evlenemedi. Ama diğerleri onu taklit edince birisi belki takdir edilecek bir şey. Bu adam imkanları el vermedi mücadele, savaşlardaydı. Ondan sonra hapishanelere atıldı, sıkıntılardan çekildi, sürgünlere gönderildi. Bu adam imkan bulamadı evlenmeye. Ama diğerleri imkanları olduğu halde işte bizim önderimiz, liderimiz, bizim koca alimimiz, Mehdi adayımız ve Mehdi'nin habercisi evlenmediğine göre bizim de onun gibi olmamız lazım ki böyle olalım diye. İşte bilerek kendilerini davaya vakfettiler. Neyse bu kendi kararları, niyetlerinden sorumludular. Ben onların niyetlerini bilmem. Saint Paul da evlenmedi. Neyse bu adam evlenmemiş. Bunu soruyorlar. Sadece bunu paylaştım. O kadar. Yani benim hakkımda da şey edebilirsiniz. Google'a sorarsanız Fethullah neden veyahut da neden Fethullah veyahut da neden Edip, Edip neden, Kur'an neden, Veyahut da kaç, böyle soru kelimeleri şey derseniz alternatif getiriyor. Yani o ifadeleri, o soruyu, o iki kelimeyi içeren diğer ifadeler en çok popüler 10 tanesini örnek olarak getiriyor sana. Orada görebiliyorsun yani bir çeşit. Tabii bunların çoğu okul çocukları da olabilir ama bu okul çocuklarını yönlendiren öğretmenler söz konusu. O soruyu soruyorlar. Yani bir çeşit o ülkede neler olup bittiğini veyahut o dili konuşanların o konuda neyi çok merak ettiklerini veyahut da ne gibi yanlış varsayımlara sahip olduklarını öğrenebilirsiniz. Selim adında birisi <clears throat> Facebook'ta bunu paylaşmam üzerine, bu arkadaş benimle bir hayli tartışan bir arkadaş. AKP'yi sonuna kadar partizanca savunuyor. Bir Fenerbahçeli nasıl Fenerbahçe'yi savunursa o da öyle savunuyor. Halbuki ben AKP'nin yaptığı icraatları da görebiliyorum, yanlışlarını da görebiliyorum. Ama bu adam bir partizan maalesef. Diyor iyi de bu bel altı vuruşlar Fethullah Gülen'e fayda sağlıyor. İnsanlar Fethullah'ı sevmeyebilir ama bakar ki Edip Fethullah'a bel altı vuruyor. Edip Fethullah'tan daha ahlaksız diyor. O zaman ben Fethullah'ı Edip'e tercih ederim diye düşünür. Ki ben şahsen Fethullah Gülen'i seviyorum. Sadece kendisine iftira atıldığı için değil, fikirsel tutarlılık ve entelektüel birikim açısından da mükemmele yakın bir adam olduğunu düşünüyorum. Entelektüel birikim. Bu adama soracaksın, anlat bakalım bu fikirsel tutarlılık, entelektüel birikim Fethullah'a ait fikirler, yani Fethullah'ı diğer alimlerden, şeyhlerden, imamlardan ayıran ne gibi böyle fikirler var? Ve nedir bu mükemmel dediğin şeyler nedir? Bir iki sayfa bir özet yap. Alacağınız cevap sıfır. Çünkü edebiyat var. Ne diyor? Asliye-i şer'iye-i asliyedendir. <laughs> Asliye-i usulü şer'iye-i asliyedendir. Neyse. Benim kısa verdiğim cevabı paylaşayım. Selim, ben Fethullah'ı niye bel altından vurmaya çalışayım ki? Amerikalıların ifadesiyle o sitting duck, yani oturan ördek. Hem itikadıyla hem politik tavrıyla hem robot yetiştirmekle zaten vurulmuş birisi. Türkiye'de en çok tartışılan birkaç konuyu merak ettim ve Google aramalarında o konuda en popüler soruların listesine baktım, o kadar. Benim hangi ifadem ve yorumum senin bana yönelik hakaretini haklı kılıyor?
Tabii ben sayfamda belden aşağı olmaması şartıyla bana yönelik hakaretler, en ağır eleştirilere şey veririm, imkan veririm. Ama eğer belden aşağı şey ederse çıkarırım sayfadan ama gitsin başka yerde istediği gibi hakaret etsin bana. Mahkemeye de gitmem o konuda. Ama iftira ayrı bir olay. Eğer özel bir konuda bana iftira atıyorsa o konuda gerekirse mahkemeyi kullanırım ki bir keresinde avukatım yoluyla dava açtım birisi hakkında. Dahası onun hacca gitmemesini hiç de önemsemiyorum. Birincisi, hacca gitseydi oradaki siyah taşa, büyük küp taşa tapacak. Daha sonra Medine'deki mezarlıkta da ölülerin ruhlarından medet umacaktı. Maalesef bugün hac bir şirk ibadeti. Yani insanlar gidiyor Hacerül Esved diye bir siyah taş var, o taşı tapıyorlar. Zaten dışarıdan bakanlar diyor bunlar taş sapıcıları. Puta tapıyor. Aynen öyle. Ki hadis de uydurmuşlar bu konuda. Yani bizim muvahhidlerin o zaman da yaptığı eleştirilere karşı müşriklerin uydurduğu bir hadis. İleride bazıları diyecek ki niye bu taşı şey ediyorsunuz, böyle öpüp duruyorsunuz, dolanıyorsunuz falan. Aa, Ömer demiş ki yani ileriye dönelim. O zaman olan tartışmalara cevap vermek için sanki peygamber daha önce o zamanı şey etmiş ve bu müşriklerden yana hadis söylemiş gibi hadis uydururlar. Yani çok ilkel bir senaryo ama bu senaryoyu yutan bir sürü insan var. Hatta kıyamet alametleriyle ilgili hadislerin <laughs> hepsi de öyle. O dönemde olmuş çarpışmalar var, felaketlerle ilgili hadisler var. İşte ileride insanlar birbirini çok öldürecek, doğal felaketler çok olacak. Zannediyor ki adam doğal felaketler yeni oluyor. Her zaman oldu, her zaman insanlar şey ettiler bundan, şikayet ettiler. Her zaman fuhuş olmuştu. Her zaman da insanların bir kısmı fuhuştan şikayet ettiler. Onun için o hadisi o zamandaki olaylara uyduruyor. Efendim, yüksek binalar yapılacak ileride. Adam iki katlı bina görüyor, onu tepki gösteriyor köylü olduğu için. Ondan sonra hadis uyduruyor işte ileride kıyamet alameti yüksek binalar olması. Yüksek bina kafasında iki katlı bina. Ama şimdi bu adam diyor, o zaman hadis bu geleceği biliyordu işte, gökdelen kastedi. Gökdelen demiyor orada. Orada binanın yüksekliğinden de bahsetmiyor. Neyse bunlar <sighs> şey etmeyeyim. Neyse. Hem itikadıyla hem politik araya hem robot yetişmekle, okey, haçla ilgili diyorum. Şeyle, Hacer-ül Esved'le ilgili bir hadis var. Ömer güya Hacer-ül Esved'i öpüyormuş. Eğer peygamberin seni böyle öptüğünü şey ettiğini bilmeseydim seni şey etmezdim. Sen bir taş olduğunu biliyorum falan diye bir hadiste uyduruyorlar. Yani şeytan bu ibadeti, bu putperestliği devam ettirmek için işte Ömer'in ağzından peygambere bir iftira attırıyor ve böylece <clears throat> maalesef İnsanlar birbirini eziyor o taşa tapmak için. Medine'deki mezarlıkta da ölülerin ruhlarından medet umacaktı. Böylesine bir hacca gitmese daha iyi. Ki gitmiş yani. Yani bunları <laughs> yapmış. Bu şirkleri tek tek işlemiş. Hatta daha da nıskasını işlemiştir. Çünkü anlattığı hikayelere, menkıbelere bakıyorsun. Oho, her zaman peygamber geliyor falan. Peygamber ölmemiş onun şeyinde. Kur'an diyor ki ente meyyitun ve innehum meyyitun. Sen öleceksin, onlar da ölecekler. Ve Kur'an'da ölü tapıcıları, ölülerin ruhlarından medet isteyenler, dua edenler resmi net bir şekilde müşrik oldukları şeydir. Reddedilir. Yani Mekke müşrikleri o tür müşriklerdi. Allah'ın varlığını inkar falan etmiyorlardı. Tam tersine Allah'a inandıklarını iddia ediyorlardı. Allah adına bir sürü ibadetler, helaller, haramlar inanıyorlardı ve pratik uyguluyorlardı pratikte. <clears throat> Böylesine bir hacca gitmesi daha iyi. Dahası Fethullah'ın işlediği günahlar ve Türkiye halkına verdiği zarar hac ile hacca gitmemesiyle karşılaştığında çok daha büyük bir günah ve zarar veriyor. Göreceksiniz. Eğer şimdi hala görememişsiniz, ileride göreceksiniz. Hümeyni'nin İran'a verdiği zarardan çok daha fazlası olacak. Çünkü bu adam çok daha derinden gidiyor maalesef. Takiyesi de çok korkunç bir takiyesi var. <clears throat> Bir Sabahattin adında birisinin bana cevabı. Edip abi, kişileri isimleriyle eleştirip hatta eleştirinin de ötesine gidip onların kesinlikle yanlış yolda olduklarını iddia etmenin sonucunda bence tartışmanın en hafifini, en gereksizini yapıyorsun. Nasıl ki önce fikirler, sonra olaylar, en son kişiler tartışılır. Kişilere yönelmekte bence bu tartışmanın en kötüsüdür. Fikirleri anlatsan da toplum ona göre doğru çekip çıkarsa. Bu şekilde insanları daha karşınıza alıyorsunuz gibi geliyor bana. Selam ve muhabbetler. Fikir eleştirisi mi? Bu konuda birçok kitabım var. Kur'an meali başta olmak üzere. Onun ötesinde çeşitli konuları tartışan, gerek politik olsun, gerek dini konular olsun, sosyal konular olsun tartışan birçok kitabım var İngilizce ve Türkçe. Ve <clears throat> onlarda kişilere yönelik de hemen hemen bir şey göremezsin. Benim kadar konuları tartışan adam da az bulursunuz yani. <clears throat> Ama burada bir sebep var, cevap veriyorum. Sebahattin, 2 yıl önce Fethullah'a yönelttim. Fethullah'a ilk yönelttiğim şeyler fikir neydi? Ki 10 sayfalık bir soruydu. Yani soruyu açarak soruyorum. Bir önce tartışıyorum, ondan sonra soru yöneltiyorum. 2 yıl önce Fethullah'a yönelttiğim 19 soruyu ve daha sonra eklediğim cevapları okusan, Fethullah Gülen'e 19 soru diye lütfen bir bakınız, inceleyiniz. İnternette bulabilirsiniz.
<clears throat> Ki yaklaşık 20 sayfalık bir eleştiridir cevapları ile birlikte bir broşür halinde. Orada fikirlere yönelik eleştiri bulacaksın. Ancak bu adamı izleyenlerin verdikleri cevaplardan şunu net bir biçimde anladım ki, bu kişinin ismi etrafında alabildiğine abartıcı palavralar düzülmüş ve onu izleyenlerin büyük çoğunluğunun umurunda değil onun fikri veya zikri. Adam yarın bir rüyasını <clears throat> anlatıp osuruğuna methiye düzse onu izleyenler ağlayarak ona inanır. İzledin mi? Bir genç ağlıyor, herkes ağlıyor. Fethullah Gülen ağlamaya çalışıyor bir videoda. O genç diyor ki sen bize ne desen seni izleriz. Sen bize buna inan dersen biz inanırız. Buna inkar et, buna inkar ederiz. Böylesine ölünün yıkacıya teslim oluşu gibi bu adamlar teslim olmuşlar. Buna kültlerle ilgili, kült yani tarikatlarla ilgili biraz inceleme yaparsanız insanların, bireylerin kişiliklerinin nasıl yok edildiğini ve nasıl liderin tümüyle ilahlaştırıldığını göreceksiniz. O ne derse onlar hemen şey der. Onun için fikir, zikir, hikaye. Çünkü o yönelttiğim eleştiri hiçbirisine cevap vermediler bunlar. Fethullah'ı izleyenler. Yani umurlarında da değildi. Bütün takıldıkları nokta Fethullah Gülen'e Fethullah dememdi. Yani orada herhangi bir yerde herhangi bir hakaret ifadesi de kullanmadım. Sadece adama Fethullah dedim. Bütün o kadar önemli konular tartışıyorum. 19 tane önemli konu. Her birisi hayati, insanların dünyasını ve ahiretini ilgilendiren çok önemli konular. Ölümle ilgili olaylar ya, yani taşlama, öldürme cezası. Sen buna inanıyor musun? İnanmıyor musun? Çünkü sen Sünniliğin bütün kaynaklarını takdis ediyorsun, kutsuyorsun, şerif diyorsun. Hatta onların sahih olmayanlarından bile nakliyatlar yapıyorsun. Hatta böyle menkıbeler anlatıp duruyorsun. Buna ne dersin? Fikrini bilmek isteriz çünkü senin fikrin Türkiye'de hakim olursa Taliban gibi taşlama cezasını getirmeyeceğini nereden bilelim? Bugün nedir? Duruşun nedir? Buna benzer şeyler. <clears throat> Kadınlarla ilgili konular. Yani teolojik, epistemolojik önemli sorular. Hiçbirisine cevap vermediler. Demek ki umurlarında değil fikir zikir. Bunu denedim. Ama yanlış bir deneme. Çünkü bu insanlar fikrin peşinde gitmiyor. Bir fikir yok bu adamın. Boş, kral çıplak. Nasıl anlarsanız buyursun tartışsın. Hodri meydan benle bir şeye çıkalım. <clears throat> Bir videonun karşısında tartışalım. Bir odasında da olabilir. Veya da başka birisi buyursun şeyin karşısına çıksın. Nedir bu? Abdülaziz Bayındır.
Veyahut da Yaşar Nuri'nin karşısına, Yaşar Nuri bilmiyorum, bunlar belki de zayıf kalırlar. Yani politik nedenlerle pek şey etmezler. Ama buyursun, ben hazırım her zaman için. <clears throat> Neyse. Yani ortada aşırı tevazu ayaklarına yatarak, bazen ben kıtmirim. Kıtmir aslında nedir, bir zar, çekirdek zarı gibi bir şey. Ama bunu Said Nursi bir kitabında, İşaretül İcaz kitabı olsa gerek, işte veyahut da bir hikaye kitabına şey ederek işte Kıtmir güya Ashab-ı Kehf'in 7 uyuyanların bir köpeği var. Onlarla birlikte olan bir köpek. Burada da köpeklerle ilgili hadislerin uydurma olduğu açık çıkıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim köpeği orada kötü bir üye olarak şey etmiyor. Hatta grubun bir üyesi, onlardan birisi olarak kabul ediyor. Onlarla birlikte yatıyor mağarada köpek. İnsanın dostu. Ama hadislere göre köpeklerin önemli bir bölümünü öldürmeniz lazım. Eğer köpek size değerse bilmiyorum kaç kere toprakla yıkamanız lazım. Kırmızı toprakla falan filan. Neyse. Şimdi o kitabında işte bir şeyler diyor ki işte Kıtmir o köpeğin ismi olacak. Sanırım bir tevafuklu güya Kur'an varmış işte yazıda, o da hikaye, palavradan bir şey ya. Ne kadar basit. İşte güya Kıtmir kelimesiyle o kehfin kelp kelimesi güya karşı karşıya geliyormuş. Zaten bir sayfa şu kadar. Güya işte tesadüfen güya bir ineği batırsan onunla karşı karşıya, aa işte bak köpeğin ismi Kıtmir. Kelple başka bir sürü kelime karşı karşıya <laughs> gelir yani. Aşağı. Kelp kelimesinin karşısında Allah'ın ismini de bulabilirsin. Peygamber isimleri de bulabilirsin. Ne saçma sapan bir şey. İşte bu saçmalıkla maalesef işte Kıtmir, ben Said-i Nursi'nin diliyle ben köpeğim diyor. Yani böyle aşırı tevazu ayaklarına yatarak ama sistematik bir çalışma ile insanları onun ağzından çıkan her hikayeyi gerçeklere ve ayetlere tercih eden müritler haline getirmiş ve o müritleri sinsi sinsi ülkemizin en önemli noktalarına sızdırmış ve böylece kişiliğini ilahlaştırmış bir tarikat lideri var ortada. Öyle bir fikir adamı falan yok. Fikir dediği edebiyat yapmak, duygulara hitap etmek, menkıbe anlatmak. Menkıbe fikirse maşallah o zaman bütün bu şeyler falan şeydir. Ama bunun özelliği o değil. Bunun özelliği biraz sonra anlatacağım. Bu liderin şahsının etrafında oluşturulan şeytani karizma felaketin merkezidir. Böyle olunca şahsına yönelik eleştiri çok önemlidir. Ve eleştirinin de merkezi olmalıdır. Zira bu adam fikirle çıkmıyor ortaya.
Size bir soru. Bu adamı filanca caminin imamından veya falanca tarikatın şahsından veya da falanca nurcudan, nurcu inancından ayıran fikir ne? Bu adamın en büyük başarısı takiye, yani içindekini gizleme, söylediğiyle inandığı arasındaki çelişki, örgütlenme, tiyatro, 10 numara, politik manevralar, ayıya dayı deme, sürekli güçlüden yana yer alma ve güçlünün gölgesinde sinsi sinsi büyümeye çalışma, para toplama, yani böyle adam belki aç, o aç adam gömleğini çıkarıp veriyor bunlara, bunlar nelere harcıyorlar? Propagandaya harcıyorlar. Ve Atasoy Müftüoğlu'nun bir şeyini şey ettim. Atasoy Müftüoğlu eski arkadaşım, dürüst, samimi, yani teolojik olarak farklılıklarımız olabilir ama saygı duyduğum bir insan. Eskişehirli bu Atasoy Müftüoğlu. Dimdik inancı için dimdik duran, samimi, dürüst ve cesur bir insan, omurgalı bir insan, yiğit bir insan, saygım var. Ve bu adam anlattığına göre bunlar milyonlarca, Türkiye'den topladığı para milyonlarcasını Amerika'daki politikacılara veriyorlar ki gayet makul. Çünkü arada bir Amerika'nın mesela The Foreign Affairs bir dergi var, Amerikan dış işlerini çıkardı. Fethullah şey diyorlar işte, yılın düşünce adamı, entelektüeli. Destek görüyor elbette. Ama yani parayı aktarıyorlar. Bu lobiler niye? Kendi tarikatını daha da güçlendirmek için. Elbette evangelist Hristiyanların onlarca yıldır Amerika'da uzmanlaştıkları, tırnak içinde, toplum önünde ağlayıp para toplama, tırnağı kapa, sanatını ilk kez Türkiye'de başarıyla gerçekleştirmiş olması başlı başına büyük bir başarıdır. Bunlar fikir değil. Bunlar makyavelist yetenekler ve becerilerdir. İyi bir politikacıdır. Ama politika içinde politika yapmıyor. Halka açık, tartışmaya açık bir şeye çıkmıyor. Politikacılar tartışırlar. Ama bu politika ile dini, tarikatı, çeşitli böyle alaveri, darevereyi katarak, dış güçleri katarak belden aşağı oynayan aslında bu arkadaştır. Fethullah'ın anlattığı hikayeler ve dini hezeyanlara ciddi eleştiriler yönetenlerin hiçbirisiyle karşı karşıya tartışmasına tanık oldunuz mu? Bu soru yeter.
Bu adam güya fikir adamı, fikir adamı fikirleri toplum önünde tartışmıyorsa o sahtekardır. Bütün elçiler peygamberlerden üstün mü? Kur'an'da anlatılan elçiler sokaklarda tartışıyorlardı. Felsefeciler tartışırlar. Sokakta olsun, sarayda olsun tartışırlar. Tartışmadan çekinmezler. İbrahim tartıştı, Musa tartıştı Firavun'la. Bir sürü Salih kavmiyle, Nuh kavmiyle. Bunlar hepsi tartıştılar. Muhammed Mekke müşrikleriyle. Kur'an'da bu tartışmalara o kadar çok örnekler var ki. Kalu, onlar dediler 332 kere, en azından 332 kere alıntılama var onları ve kul sen şöyle söyle diye. Tartışmadır. Hüccet tartışma demektir. Hac aslında tartışmadır. Cedel değil yani duygusal olarak birbirini suçlama falan filan değil. Fikir tartışma olayı. Ve hac büyük bir konferanstır. Hüccet. Orada insanlar gelir, çeşitli önemli konuları, politik, ekonomik, sosyal, dini konuları insanlar orada tartışır, birbirini dinler, kritik olarak inceler, gerçeği bulmak için. <clears throat> Neyse. Ve son paragraf. Eğer insanlar çıplak bir kral etrafında transa geçmişler ve her yönden soyulup sömürülüyorlarsa ve gelecekleri ipotekleniyorsa, o kalabalık içinde kralın çıplak olduğunu haykıracak çocuklara ihtiyaç var. Kralın bir fikri yok. Sadece yetenekli terzileri ve propaganda uzmanları var. Görüşmek üzere.